Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel cheesecake tarifiyle geldim arkadaşlar. Tarifim için 2 paket burçak bisküvim var. Hemen onu rondoya alarak tarifime başlıyorum. Ben bu işlemleri yaparken sizler de beni hangi ülke, hangi ilden izlediğinizi yorum kısmına yazarsanız çok çok memnun olurum. Bu sayede ben de sizlerden haberdar olmuş olurum. Özellikle tarifle ilgili sorularınızı yorum kısmından alabilirim ve hepsini cevaplayacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bisküvilerimin içerisine bir bardak da fındık ilave ettim ve aynı şekilde onu da rondodan geçirdim ve un haline gelene kadar tamamını çektirdim arkadaşlar. Ve hemen bir kabımın içerisine tamamını alıyorum ve üzerine 2 yemek kaşığı kadar eritmiş ve soğutmuş olduğum tereyağımı ilave ediyorum. Ve biraz kontrol ettikten sonra içerisine yarım çay bardağına yakın sütümü de ilave ediyorum arkadaşlar. Soğuk süt. Ve kıvamını iyice aldıktan sonra, bu şekilde olduktan sonra hemen daha önceden sizleri çok uzun tutmama adına ben kalıbımı hazırladım arkadaşlar. İçerisini fırın yağlı kağıdı ve dış kısmını da alüminyum folyo ile sardım ki kızarma işlemi olmaması için. Ve tamamını bu şekilde bastırarak kaşık yardımıyla düzleştiriyorum. Sizleri çok uzun tutmamak adına arkadaşlar kısa kısa gösteriyorum. Hemen kekimizin ikinci aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. 600 gram kadar labne peynirim var. Tamamını içerisine alıyorum. Bir su bardağı kadar şekerim var. Hemen çırpma teliyle iyice çırpıyorum. Hemen arkasından 200 miligramlık kremamı ekliyorum. Şekerim iyice eridikten sonra arkadaşlar onu da iyice karıştırıyorum arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde oluncaya kadar karıştırdım. Ve sonrasında 2 yemek kaşığı kadar nişasta, 1 yemek kaşığı kadar da unumu ilave ediyorum. 1 adet de vanilya kullandım. Ve eledikten sonra karıştırma işlemime devam edeceğim. Evet, kıvamı bu şekilde ve 2 adet yumurtam var. Bunları tek tek ekliyorum arkadaşlar. Bu kısmı önemli.
Hemen ikinci yumurtamı da ekliyorum arkadaşlar. Ve iyice karıştırdıktan sonra alt tabanını hazırlamıştım bildiğiniz gibi, onu buzdolabına kaldırmıştık. Ve biraz donması için ve hemen alıyorum ve daha önceden ısıtmış olduğum fırınımı fansız bir şekilde çalıştırdım ve kekimi götüreceğim arkadaşlar. Kekimi fırına aldım ve alt tabanına da birazcık su koydum. Bir kabın içerisinde su koydum arkadaşlar. Bu kısmı da önemli. Ve kekim pişti, hazır. Soğuması için kenara aldım. Ve hemen üzerine sos için yarım kilo kadar çileklerimi rondomun içerisine alıyorum. Daha az da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim kalıbım biraz dar olduğu için biraz fazla geldi. Daha geniş bir kalıpta yaparsanız daha ince olacaktır. Ve hemen tenceremin içerisine aldım ve aynı rondomun içerisine bir su bardağı kadar suyumu alıyorum. 2 yemek kaşığı kadar nişastamı alıyorum. Ve 3 yemek kaşığı kadar da şekerim var. Hemen bunu iyice karıştırdıktan sonra 3 yemek kaşığı kadar şekerimi de ilave ediyorum. Küçük bir karıştırma işleminin arkasından ocağıma alıyorum. Sürekli karıştıralım arkadaşlar. İçerisinde nişasta olduğu için yapışma olmasın, yanma olmasın ve düşük ayarda bu şekilde pişirin ve piştikten sonra, yani bu şekilde kaynadıktan sonra kapatabilirsiniz ve kekimiz tamamıyla soğumuştu arkadaşlar. Soğumuş olan kekimin üzerine isterseniz birazcık sosunu da soğutabilirsiniz ama ben soğutmadım. Hemen üzerine koydum ve önce oda sıcaklığında soğuttum. Sonrasında buzdolabımda bir gece beklettikten sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar artık sunuma hazır. Eğer benim gibi bir gece bekletecek kadar süreniz, zamanınız yoksa arkadaşlar en az 3-4 saat kadar buzdolabında bekletmeniz yeterli olacaktır. Ve gördüğünüz gibi nefis bir kek, cheesecake oldu arkadaşlar.
Çileğini daha az kullanabilirsiniz. Ben kalıpta bir aksilik yaşadığım için, yani daha farklı bir kalıbımı kullanacaktım ama bir aksilik olduğu için daha küçük bir kalıbı tercih ettim mecburen. Evet, nefis bir kek tarifi oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Yakından da hemen size göstermek istiyorum. Evet. İç dokusu ve sosuyla, alt tabanıyla harika bir tarif arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyetler olsun.